Aşk güzel. Ayşe ve Can iyi arkadaşlar. Birlikte çok zaman geçirirler. Konuşurlar, gülerler ve eğlenirler. Bir gün Ayşe içinde yeni bir duygu hisseder. Bu duygu aşktır. Aşk güçlü ve güzel bir duygudur. İnsanları mutlu eder ama bazen biraz heyecanlandırır. Ayşe Can'a duygularını söylemek ister ama biraz çekingen olur. Can da aşk hisseder ama nasıl söyleyeceğini bilmez. Bir gün güneşli bir havada Ayşe ve Can parka giderler. Kuşlar öter, güneş ılık olur. Yavaşça yürürler ve el ele tutuşurlar. Ayşe Can'a bakar ve gülümser. Sonra Can der ki, "Seni seviyorum Ayşe." Ayşe çok mutlu olur ve cevap verir, "Ben de seni seviyorum Can." Aşk birini önemsemek demektir. Nazik olmak, birbirine yardım etmek ve duyguları paylaşmak demektir. Aşk gençler ve yaşlılar için vardır. Bazen aşk kolaydır, bazen zor. İnsanlar hata yapabilir ama öğrenirler. Aşk, insanlar birlikte vakit geçirdiğinde ve birbirini anladığında büyür. Ayşe ve Can çift olmaya karar verirler. Hayatlarını ve hayallerini paylaşmak isterler. Aşkın basit ama çok önemli olduğunu bilirler. Aşk küçük şeylerde saklıdır. Bir gülümseme, bir sarılma veya güzel bir söz. Birlikte olmak ve mutlu hissetmek aşkın işaretidir. Aşk hayatı daha güzel yapar.